Arkadaşlar merhaba. Klasikotom.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in W210 serisinin zayıf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Takipçilerimizden bir tanesi aracın tarihçesiyle ilgili ve zayıf noktalarıyla ilgili bir video hazırlamamı istemişti. W210 serisiyle ilgili aslında kanalımda birçok video hazırladım. O yüzden tarihçeyi video olarak hazırlamak bayağı bir tekrar olacaktı. Ama birkaç günden beri klasikotom.com üzerinde Mercedes-Benz W210 serisiyle ilgili tarihçeyi hazırladım ve bunun açıklama linkine de açıklama kısmına da linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz tarihçesine. Orada motor özellikleriyle ilgili, aracın üretimiyle ilgili birçok şeyi bulacaksınız. W210 serisinin zayıf noktalarına gelince bu konu aslında çok uzun uzadıya konuşulacak bir mesele. Ama ben mümkün olduğu kadar özet şeklinde size bunları anlatmaya çalışacağım. W210 serisinin motorlarına ilk önce başlayalım. Motorlarında özellikle benzinli motorlarda düzensiz çalışma, işte hava kütle ölçerle ilgili kaynaklanan rolantide çalışan motorlarda çekiş eksikliği, crank mili sensörü ile ilgili eksantrik mili ayarlayıcılarındaki mıknatıslar, yağ sızıntıları, uzun vadede motor kablo demetinin kontrol biriminin tahrip olmasına yol açıyor ve bunlardan kaynaklı bir takım motorda arızalar görülebiliyor. CDI motorlarda özellikle biliyorsunuz CDI Mercedes'in 98 yılından itibaren 210 serisinde ve daha sonrasında da diğer tüm araçlarda uyguladığı teknolojiydi. Ama özellikle ilk modellerde bayağı bir sorunlar meydana geldi. Bana danışan arkadaşlara da her zaman mümkün olduğu kadar ilk model yılına ait CDI motorlardan biraz imtina edin diye söylerim. Bu araçlarda silindir kafalarında teşhis sistemlerin tarafından kaydedilmeyen ve yalnızca ara sıra soğutma sistemindeki basınç artışı nedeniyle fark edilen ince çatlaklar gelişti. Yalnızca bunlar ileri kilometrelerde meydana çıkan şeyler. 200 binden sonra, 150 binden sonra. Zaten Türkiye'de de satılan dizel araçlara bakarsanız bu kilometrelerin altında araç biraz zor bulursunuz. O yüzden bazı araçlarda bundan kaynaklı silindir kapağının değişmesine bile gidildi.
CDI teknolojisiyle ilgili işte bu çok yüksek basınçla çalıştığı için Common Rail Diesel Injection diye geçen bir sistemdir bu CDI teknolojisi. Bundan kaynaklı işte enjektörlerde sorunlar yaşantı ve sızıntılar oldu o şeylerde, enjektörlerde. Bunlarla ilgili işte bayağı bir sorunlar yaşandı. Bu CDI ile ilgili mesela kaymış ve arızalı turbo şarj hatları CDI teknolojisinde 2001 modele kadar çıkan arızalardan. Ondan sonra yine arızalı kızdırma bujileri, ön kızdırma sistemi 98'den 2002 yılına kadar olan bütün CDI motorlarda görülen sıkıntılar. Yani şimdi diyeceksiniz ki bu kadar sıkıntı bir araçta nasıl olur? Evet oluyor. Çünkü çoğu yeni teknoloji belli bir şeye oturana kadar beraberinde bir takım arızaları da getirebiliyor. Bu özellikle bu CDI motorlardaki enjeksiyon pompalarının, enjektörlerin sızdırmasıyla ilgili sorunlar çok yaşanıyor. Ve bunlar çok ucuz yapılan işlemler değil. O yüzden mümkün olduğu kadar biraz daha ileri, 98'den daha ileri, yani işte 2000 model, 2001 model bu tarz araçlar CDI'larda daha avantajlı. İlk çıkan 98-99 modellerde bayağı bir sıkıntı olabiliyor. Bunun dışında klima sistemlerinde de sızdırmalar olabiliyor şeylerle ilgili, yürüyen aksamlarla ilgili. Motorlardan 6 silindirli motorlara baktığımızda bu araçlarda yüksek kilometrelerde özellikle silindir kapağı contaları genellikle yağ kaçırır ve ondan sonra buradan kaçan yağ egzozun üzerine damlar ve bunun işte aracın içine hoş olmayan bir koku çıkarır ve aracın yağ yakmasını da çıkar ortaya. Bu gibi sorunlar Mercedes'te 210 serisinde özellikle çok görülen sıkıntılar. 8 silindirli modellerde zamanlama zinciriyle ilgili sıkıntılar var. Onlar çok zaten Türkiye'de olmadığı için fazla üzerinde durmaya gerek yok. Eski model 220 dizel veya işte 200 dizel gibi araçlarda bunların yine enjeksiyon pompasının contaları da işte yüksek kilometrelerden kaynaklı sızıntı olabiliyor. Yine enjeksiyon pompalarında sıkıntılar çıkabiliyor. Contalarında sıkıntılar çıkabiliyor. Yani motorlarla ilgili birçok sıkıntı 210 serisinde olabilir.
Ben o yüzden her zaman araç alacak kişilere mümkün olduğu kadar yetkili servis bakımlı ve bu servis bakımını teyit edebildiğiniz araçları alın diye tavsiye ederim ve düşük kilometreli araç almayı bakın diye tavsiye ederim. Çünkü ben bu konuda bir aracı ucuza alıp da çok fazla para harcamak zorunda kalan insanları gördüm. Şanzımanlara gelince, şanzımanlarda ilk önce Mercedes yağın değiştirilmesine gerek yok diyordu. Uzun uzun ömürlü diyordu ama ondan sonra fikir değiştirdi ve 60 binden sonra yağ değişsin, otomatik şanzımanın yağının değişmesi daha iyi olacak şeklinde bir karar aldılar. Burada yine yağ sızıntılarından kaynaklanan vuruntular, vites değiştirmede çıkan o sesler vesaireler görülebiliyor. Bunlar da işte yine şanzımanın bakımının düzenli yapılması gerektiğini gösteriyor. Araç elektroniğine baktığımızda da özellikle ilk araçlarda xenon yokken genellikle yanan lambalarla ilgili, yani arka ve ön lambalarda sorunlar çıkıyordu. Işık çıkışı yavaş, yaş ilerledikçe zayıflıyor ve genellikle farlar çok sarardığı için görüşü azaltıyordu. ABS ve ESP uyarı ekranları sık sık bunu araçlarda görülür. Bunlar garanti süresi dolmadan önce garantili araçlarda değişti ama tabii ki sizin ilgilendiğiniz araçlarda garanti diye bir şey söz konusu olmadığı için bu konular çokça karşınıza çıkacak şeyler. Örneğin fren lambası şalteri birçok araçta arıza yapar ve bunun ardından da BAS ve ASR uyarısı, ABS ve ESP uyarısı gibi ışıkları tetikler. Bol bol bunlarla da uğraşmaya göze almanız gerekiyor. Bir de 2000 model yılından itibaren, yani makyajlı kasalardaki o kombi göstergede gördüğünüz büyük ekranlarda piksel hataları gelişmeye başlıyor bu araçlarda. Ve bu çok maliyetli bir şey. Yani işte saati, dış sıcaklığı vesaireyi bu gösterilen şeylerde sıkıntılar çıktığı zaman bunu servislerde garanti süresince olduğunda değiştiriyorlardı. Ama garantisi bitmiş araçta bunu komple değiştirmek çok pahalıya geleceğinden ancak dışarıda bunu tamir ettirmeye çalışabilirsiniz.
Yine ben bunları hepsini özet özet geçiyorum size. Ama Mercedes-Benz'in en büyük sıkıntısı 210 serisinde 1993 yılında itibaren başlayan korozyon problemi. Yani bu 124 kasalarda başlamıştı. Su bazlı boyaya geçilmesiyle beraber. Burada sadece boya kısmı değil, boyanın altına koyulan bütün katmanlar su bazlı olduğundan burada boya tankerlerindeki bakterilerle ilgili bir sıkıntı yaşandı ve bu 210 serisinin hemen hemen bu korozyon problemi 95 yılından 2002 yılına kadar maalesef hepsini etkileyen bir durumdu. Ve bunlar garanti süresince bu tarz şeyler görüldüğünde ücretsiz olarak servisler tarafından düzeltildi ama garantisi bitmiş araçları şu anda konuştuğumuz için maalesef W210 serisini aldığınız zaman en çok karşınıza çıkacak olan şey bu korozyon ve pas problemidir. Yani bu pas problemi maalesef çözülmedi ve hani şu modele kadar mesela 124 kasada bu işte su bazlı boyanın başladığı 93'ten sonrasında görüldüğü için biz orada sonrasında bunu söylüyorduk. Dikkat edin pas konusuna diye. Ama 210 serisinde maalesef bu konu bütün araçları etkileyen bir konu. Bu daha çok nerelerde görünür? Aslında her tarafta gözüküyor da ben bariz görüken yerleri söyleyeyim size. Mesela lastik contaların altındaki kapı kenarları, yani kapıların üstünde etrafında dolaşan contaların alt kısımları paslanmaya çok açık. Ondan sonra arka koltuğun altındaki akünün olduğu bölüm paslanmaya çok açık. Ön aks üzerindeki dikme kubbesi dediğimiz amortisörlerin bağlantı kısımları, ön aks taşıyıcı, arka aks taşıyıcı kısmen panellerin altındaki görünmeyen kısımlar ve işin enteresan tarafı bu söylediğim şeylerin birçoğunu siz aracı alırken kontrol edemeyeceğiniz kısımlarda, göremeyeceğiniz kısımlarda bulunuyor. Ondan sonra mesela station vagonlarda yine bagaj kısımlarının kenarları, sedanlarda da yine bagaj kapağını açtığınız zaman fitillerin geçtiği o kısımların alt kısımları, ondan sonra alt gövdenin tamamı paslanmaya açık ve bunların çoğu sökülmeden görünmüyor. Ön ve arka iç çamurlukların altındaki bölümler ve burada breketler ve saç metal kenarlar sökülmeden kesinlikle buraları göremezsiniz. Ondan sonra tamponların breketleri, yine bunları tamponlar sökülmeden gözükmez, tamponların alt kısmındaki bölümler, farların altındaki her iki ön çamurluğun ve ön tamponun birleştiği alanlar korozyona çok açık bölümler. Yani kısacası bir Mercedes-Benz 210 serisi aldığınızda bu aracın, hani diyoruz ya boyasız olanları niye bu kadar pahalı diye. Bu araçların boyasız olmasının veya işte paslanmadan hayatta kalmasının en büyük nedeni saklama koşuluyla ve aracın bulunduğu coğrafyanın iklimiyle alakalı bir şey. Yani kuru bir coğrafyadaysa araba daha az paslanıyor ve kapalı garajda rutubetsiz bir yerde kaldıysa her araçta olduğu gibi 210 serisinde de bu tarz araçlar paslanmadan durabiliyor. Benim klasikotom.com'a girdiğinizde de orada ben açıklama linkine bırakacağım. Bıraktığım linkten girerek böyle çok az kilometreli, hiç paslanmamış sıfır gibi araçları da görebileceksiniz. Burada işte dediğim gibi çok fazla pasla ilgili sıkıntılar var. Bunların dışında yine aklıma gelenleri söyleyeyim. Elektrik aksamı ile ilgili yüksek modellerde navigasyon sistemi arızaları özellikle çok fazla görünen şeylerden bir tanesi. Ondan sonra ön akstaki kusurlu bilyelerden kaynaklanan mafsal hataları 2000 modele kadar. Ondan sonra yine helezon yaylarındaki paslanmadan kaynaklı kırılma sıkıntısı var. Bunun dışında tekrardan şöyle bir gözden geçireyim notlarımı. Dikkat etmeniz gerekenler, ön akstaki demin söylediğim bu mafsal kısımlarına, aksların şeylerine, bağlantı noktalarındaki paslanmadan kaynaklı sıkıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şu konunun altını çizmek istiyorum. Böyle boyanmış araçlar, toplanmış araçlar görüyorsunuz. Çok yüksek kilometreli piyasada. Mercedes-Benz 210 serisi genel kasa karakteri açısından ve korozyona çok açık bir model olduğu için özellikle ek kısımları maalesef araç boyandığı zaman o şeyini kaybediyor. Eski sıfır zamanındaki, yeni zamanındaki kondisyonunu, o dik duruşunu kaybediyor ve araç böyle garip bir hal alıyor. Bu aynı bu 131'lerde olduğu gibi, hani 131'de toplarsınız, topladığınız zaman bir Renault gibi dimdik durmaz. Maalesef 210 serisinde de toplanmış araçlarda böyle bir sıkıntı mevcut.
Aracın işte bu çok fazla her tarafının paslanmasından dolayı aracın, nasıl diyeyim size, sanki kendini bırakıyor araba ve yandaki şeyleri, o arabanın o dik duruşunu göremiyorsunuz. Bu araçtan biraz anlayan kişiler benim ne demek istediğimi aslında tam olarak anlamışlardır. Özetleyecek olursak W210 serisinde işte deri döşemelerdeki yıpranmalar vesaireler, bunlara hiç girmiyorum. Bunlar zaten alırken gözle kontrol edilebilen şeyler. Ama dediğim gibi tekrar altını çizeyim. En çok dikkat etmeniz gereken kısım aracın paslanma sorunuyla ilgili ve korozyonla ilgili problemleridir. Bunun dışında siz de fikirlerinizi şey kısmından, yorumlar kısmından lütfen yazın. Bu konuyu da böylece tartışmaya açmış olalım ve başkaları da bu konuyla ilgili fikir sahibi olsunlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.